yetmiş ikinin çarpanlarına baktığımız zaman A'ya sekiz diyelim, B'ye bir, C'ye de toplamı sıfır yapması için eksi dokuz verelim. Bu şekilde toplam sıfır olur. Şimdi A'nın değeri sekiz, B'nin değeri bir, C'nin değeri de eksi dokuz olduğunda karşımıza şu durum çıkar. D iki doğrusunda x ekseniyle yaptığı açı geniş açı olduğundan dolayı eğimini yazacak olursak buraya y bölü x oranından eksi sekiz diyebiliriz. Aradaki açı doksan derecedir. Çarpımlarından eksi bir geleceğinden dolayı M bir eşittir bir bölü sekiz olarak söyleyebiliriz. Burada D birin y eksenini kestiği yerin koordinatlarına n diyelim. Y'nin x oranı n bölü dokuz. Çünkü burada açı pozitif olduğu için direkt sadece uzunluğu alıyoruz. Eşittir bir bölü sekiz dediğimizde N noktasının koordinatlarının dokuz bölü sekiz olduğunu söyleyebiliriz. T noktası iki doğrunun ortak kesim noktasıdır. Dolayısıyla iki doğru denklemini yazdıktan sonra ortak çözümünden T'nin ordinatına geçebiliriz. D iki doğrusunu yazmak istersek x bölü bir artı y bölü sekiz eşittir bir diyebiliriz. Altına da x bölü eksi dokuz artı y bölü dokuz bölü sekiz yazdığımızda takla atıp yukarıya sekiz y bölü dokuz olarak çıkacaktır. Eşittir bir. Şimdi burada biz e, y bileşeninin ne olduğunu bulmak istediğimizden dolayı x'i yok edelim. İkinci denklemi komple dokuz ile çarptığımız zaman daha sonra topladığımızda buradaki x dokuz ile eksi dokuz sadeleşecek, eksi x olacak, gidecek. Burada y bölü sekiz kaldı. Burada da dokuz ile dokuz sadeleştiğinde sekiz y kaldı. dokuz kere bir dokuz, bir daha on. Payda eşitleyecek olursak sekiz kere sekiz altmış dört, bir daha altmış beş. altmış beş y bölü sekiz eşittir on. beş ile sadeleştirelim. beşe böldük iki, beşe böldük on üç. Y'yi yalnız başına bırakırsak iki kere sekiz on altı, on üçü aşağıya atarsak ordinatı on altı bölü üç olarak, on altı bölü on üç olarak buluruz.